Türkiye'nin prestijli ekonomi yayınlarından biri olan Fortune Türkiye dergisinin hazırladığı En Güçlü elli İş Kadını listesinde yer almaktan çok gurur duydum. Bu kıymetli listede yer alan tüm kadın C E O arkadaşlarımı başarılarından ötürü kutluyorum. Pandemi nedeniyle ne yazık ki zor günlerden geçiyoruz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki video kaydıyla bir katılımdan ziyade hep birlikte olabileceğimiz, bu heyecanı, mutluluğu birlikte yaşayabileceğimiz bir ortamda olmayı çok isterdim. Kalabalıklar içinde olmayı hepimiz çok özledik. Biz üst düzey yöneticilerin sorumluluğu sadece şirket faaliyetleriyle, çalışma alanlarıyla sınırlı değil. Bunu kadın erkek ayrımı yapmaksızın söylüyorum. Öncelikle gençler için iş hayatı açısından rol model olma misyonumuz var. İletişimin, etkileşimin bu kadar kolaylaştığı bir dönemde başarılı bir şirket yöneticisiyseniz artık rol modelsiniz demek. Dolayısıyla vereceğiniz her mesaj daha önemli hale geliyor. Ben bu listeye gelme yolculuğuma dair birkaç konuya dikkat çekmek isterim. İş hayatında iyi bir takım oyuncusu olmak ve iyi bir ekibe sahip olmak çok önemli. Ben her zaman iyi bir takım oyuncusu olmaya çalıştım ve hep iyi bir ekiple çalıştım. Halen de çok iyi bir ekibe sahibim. Yaşadıklarımızdan dersler çıkarabilmek, bunları adapte edebilmek çok önemli. Bunu pandemi sürecinde de bolca tecrübe ettik. Tüm çalışanlar olarak çevik, esnek ve işbirliği odaklı olmayı öğrendik. Disiplin geliştirmenin önemini anladık. Ayrı ayrı yerlerde olsak da verimli çalışmayı öğrendik. Motivasyonun başarının anahtarı olduğunu deneyimledik. Gençlere bu noktada kendilerini geliştirme yolculuğundan hiç bıkmamalarını öneririm. Bu organizasyonu kadınlarımızın iş gücüne katılımının artması ve daha üst pozisyonlar için cesaretlendirmesi bakımından çok değerli buluyorum. Bu konuda toplum olarak ne yazık ki yaralıyız ve kadınlarımızı cesaretlendirmemiz, özgüvenlerini yükseltmemiz, toplumun dikkatini çekmemiz şart. Çünkü güçlü kadın, güçlü toplum, güçlü gelecek demek. Bizler çalışmalarımızla ve bulunduğumuz yerle bir nebze olsun kadınlarımıza, genç kızlarımıza ilham kaynağı olabiliyorsak ne mutlu bizlere. Ben Sevinç Yener Çimecioğlu olarak ülkemizde kadın istihdamının artması, iş dünyasında cinsiyetçiliğin ortadan kalkması, kadına yönelik her türlü şiddetin bitmesi, eşitlikçi karar alma süreçlerinin yaygınlaşması ve toplumun bu yöndeki algısını yükseltilmesi çabalarına tüm gücümle katkı vermeye devam edeceğim. Bu sorumluluğu ve maneviyatı yüksek takdirlerinden ötürü Fortune Türkiye ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.